Herkese merhabalar, ben Arda ve bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi Call to Arms oynuyoruz. Daha doğrusu oyunu bilmeyen arkadaşlar boldur muhtemelen. Call to Arms isimli oyunu deneyeceğim sizler için. İnceleme videosu olacak aslında. Tek bir video olacak. Oyun Steam'de yanlış hatırlamıyor isem yirmi beş liraydı son fiyatı. Ben yirmi beş liraya aldım. Şu anki tarihimizi veriyorum. on dokuz Nisan'dayız. Ben on yedi Nisan'da aldım oyunu. yirmi beş T L'ye, bilginiz olsun. Oyunumuz bir R T S strateji oyunu. Daha önce oynamayan arkadaşlar bu oyuna başlayabilir. Daha önce oynayan Man of War iki oynuyordum ben. Benim gibi arkadaşlar varsa da oyun inanılmaz hoşlarına gidebilir. Modern savaşlarla alakalı bir oyun. Multiplayer'ı, single campaign'i ve botlarla oynayabileceğiniz moduyla co-op modu var. Yani toplamda dört ana modu var. Ben normalde arkadaşlarımla oynuyorum bunu ama inceleme videosu için görmüş olduğunuz şekilde botla oynayacağım. Nasıl bir bot olsun? Normal bir bot olsun. Normalde hard'la oynuyorum ama hani şu anda görün oyunun oynanışını hissedin istiyorum. Karşıya Rusya verelim, kendimize de, e, Amerika verelim. Başlatalım. Çok fazla sizi de sıkmadan. Oyun Man of War iki oynayan ya da Man of War iki oyununu bilen varsa birebir aynısı gibi bana göre. Şöyle ki gibi kontrolleri birebir. Arayüzü çok benziyor. Hani her şeyi to-, kon-, direkt alışabiliyorsunuz. Ben Man of War iki oynadığım için sadece her şeyin çok hızlı alıştım. Man of War iki bir tık daha sanki detaylı gibi ve şey konusunda daha iyi gibi. Yapay zekanın hareketlendirilmesi konusunda, yani bir yere noktasal hücum gönderdiğiniz daha mantıklı stratejilerle kendi ilerliyor. Bunda biraz daha tek düze, dümdüz gidiyor. Siz biraz ayarlamak zorunda kalıyorsunuz onu. Öyle bir arkadaşın önerisine ve çok beğendim. Çok başarılı olamasam da multiplayer'larda hala alışmaya çalışıyorum. Assault Squad'ımızı bastık. Oyun bu şekilde, hani üstten bu şekilde, hani daha önce oynamamış arkadaşlar varsa onlara da hem görmüş olurlar nasıl bir şey olduğunu. Bunları spawn ettik. Oyun modumuz şöyle, e, karşıda ve hani karşıdaki takım bir yeri ve bizim, yani şurası ortak cap. Burayı capleyip tutmaya çalışacağız. Toplamda yüz altmış kişi, yüz altmış asker hangi takım ilk öldürürse o kazanır ya da bu bayrağı ele geçirilen kazanır. Oynarken zaten anlarsınız az buçuk. Ekibi şöyle gönderdik. Ee, bu arkadaşları bir yerleştirmemiz lazım. Şöyle yerleşsinler bu ikisi. Bu arkadaş buraya. Bu buraya. Bu arkadaşın bir tık daha öne gitmesi iyi olurdu ama sola gitsin bu da o zaman. Ee, hemen buraya bir Marksman Squad daha alalım. Buna da iki verdik. Öncelikle buraya cover'a kadar bir de parlasınlar. Ölme, ölme asker, ölme. Hadi. Hadi yapma. O zaman size de bir bomba.
Kötü, yani güzel bomba da işlevi kötü oldu. Geliyorlar lan. Hadi helal, çok güzel. Yerde yatanları bulamadı. Sen de onu, çok iyi. Geri çekil, pompalısın sen. Gayet iyi, gayet iyi. Pompalıyı oraya koymak çok iyi oldu bizim için. Bir ön hatta, bir ön hatta. Bunların yeri de iyi. Bizim ekip de geldi. Oo, hadi koçum benim şunu. Bomba mı attın lan? Ne yaptı deli? Bir şeyler yaptı. Ne oldu oğlum? Benim karakterim ne oldu? Vur, vur. Helal. Şimdi size bir özelliğini daha göstereceğim oyunun. Yani bu olay çok hoşuma gitti. Multiplayer'e biraz O P kaçıyor ama single bu şekilde ya da botlarla oynarken aşırı zevkli. Göstereceğim şimdi. Hop, E tuşuna tıkladım. Evet, artık botun içinde F P S'teyim. Baya hani iki bin beş Delta şey gibi F P S, hani baya iki bin beş iki bin üç oyunları gibi bir F P S havası var şu an. Gayet yani böyle bir oyun için gerçekten tatmin edici. Araçlar vesaire hepsini kullanabiliyorsunuz. Hemen çıkalım içinden. İkinci kepimiz geldi. Bu arkadaşı tek başına bir ikinci kepe koşturalım. Arkasına bir destek birimi yollarsak çok iyi olur. Grenadier takımı çıkaralım. Grenadier'ımıza da üçüncü takım ismini verelim. Shift üçten. Buraya kadar koşsunlar. Ölmedi lan. Aa, e, silahımız yok mu bizim? Öldü de bir şey diyeceğim. Bizim normal tüfeğimiz M dört'ümüz hani ateş etmiyor mu? Bende orası yok şu an. E, normal M dört ateş edemiyor muyuz biz? Vallahi edemiyoruz. Biz M dört ateş edemiyoruz galiba. Yani düz tüfeğe geçirtmiyor. Kötüymüş lan bu. O zaman niye M dört veriyorsun hani? Direkt grenade ver gitsin. Siz istediniz kardeş bunu. Ben değil. Uf, ekibe bak. Silahlar sıkar. Bunlar şimdi işte, bunlar sıkıntılı ekip işte. Bunlar sıkıntılı ekip işte. Efendisi var mı lan bunların hiç? Efendim efendim var mı aranızda hiç makinalı tüfekçi? Yok mu? Tamam. Oo var. Tamam kardeş, sen bu hatta kalıyorsun.
Sen bu hatta kal biraz. Siz şimdi bir sonraki hat olarak nereye ilerleyin biliyor musun? Şuraya bir ilerleyin. Burada yine bir çatışma çıkmış. Durumlar ne? Oo, gelmişler mi? Tam burayı aldık zaten, sıkıntı değil o. Burayı alalım. Burayı aldıktan sonra bayrağı geri çekelim. Şurayı vermemek istiyorum. Şu iki arkadaş da sağlam flank. Bu abimizi çıkartabileceğimiz bir yer var mı diye bakıyorum da yok maalesef. Şöyle şuralara bak. Şuraya getirtebilirim bak. Bir tane Marksman Squad'ı çıkartacağım. Şuralara yatıracağım çünkü scout atmaya gelecek muhtemelen. Tabii bak. Bayrağı almaya gelecek salaklar. Marksmanler var kardeş, oynayın. M G baskılıyor. M G baskılarken burası sıkıyor, bu atış yapmıyor. Bu hattı bir öne çıkaralım. Sen o geleni vuracaksın. Tabii. Çok güzel, çok güzel. Onları indirmen lazım. Reload atma, reload atma, şunları indir. Yapma lan, yürüme. Ya kaçırdı. İndir lan şunu. Oğlum indireceksin lan, vuracaksın. Ya ağzına tüküreyim, kaçtılar mı? Aha kaçmadı. Şerefsiz biri gitti. Zırhlı sesi. Vallahi ne olur ne olmaz diye. Bir tane A T çıkarttım. Bir tane Assault çıkarttım. Assault abicim sen buraya geç. Sen bir şuraya geç. Yat. Sen buraya.
Bir araç var. Yerde bir araç var ama anlayamadım şu an. Şurayı aldık, geri çektim nereden. Şimdi defansa çekileceğiz. Video biraz uzun oluyor galiba ama yapacak bir şey yok. Buraları belki kırparım ben. Biraz uza-, uzayabilir çünkü oyunu fark ettim de uzayacakmış gibi hissettirdi bana. Ya sarıyor işin kötüsü bak. Şu anda yeni fark ettim hani videonun uzun olabilme ihtimalini yeni anlayıp. Aha, aracı gördüm. Tigris. Şununla vurur muyuz lan? Geç bakayım bir. Vururum ki. Sabaha kadar atarım mühimmatı. Yine vururum ben seni. Arkadaşlar az önce oyun dondu ve çöktü. Ee, bu daha önce de birkaç defa, bir iki defa falan başıma geldi. Ee, videoyu şöyle devam ettireceğim. Oyunu gördünüz aslında. Hani orada zaten uzayacaktı bayağı bir maç. Hani inanılmaz uzayacaktı o maç. Ee, botla attığım için çok şey kapana kısılabiliyor bir yerden sonra maç özellikle. Ee, ya oyun, oynanışını görmenizi isterim. Oynanışını gördünüz. Bu şekilde modları var ve bu şekilde D L C'leri var. İşte eski D L C'leri, İ-, İ-, İkinci Dünya Savaşı'ndan tutun işte farklı farklı savaşlardan D L C'leri de var ayrıca. Beğenirseniz fiyatı yirmi beş lira Steam'de. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için to-, çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça